Yine güneş doğdu. Her doğan güneşle birlikte bir umut daha tükeniyor nefes alan şu bedenimde. Hasretse çoğalıyor. Yüreğimde kasırga öncesi sessizliği, gönül koyuyorum tekmili sevdalara. Üşümek için alaca karanlığında güneşin, bilmediğim saatinde uyanıyorum aniden. Buram buram çaresizlik ve öfke kokuyor hislerim. Aslında ben bu değilim. Bir başka yüzüyle tanışıyorum ruhumun. Bu ben değilim. Gönül diyor ki düş yollara, saç sakal birbirine karışmış. Gözlerde geçmişten kalan nem ve sırtımda görünmeyen bir yükle yeni umutların peşine düş. Kapı kapı dolaş, aşk dile, huzur iste, mutluluk ara. Bir kapı ardında bekliyor seni aşk. O kurtaracak seni arkadaş. Alacakaranlıktan alıp çıkaracak bir sevdaya. Sen yeter ki düş yollara. Bekleme gözlerinin dolmasıyla her tükenen umudun bitmesini. Bir gün son bulmasını bekleme. Bekleme kasırgaların en şiddetlisini, esmesini, gönül koyma öyle. Tek gecelik sevdalara, öfkelere, bırak düş yollara. Oysa ki aynadaki yüze baktığımda, içimdeki seslerin söyledikleri bana düşmancaymışçasına. Düşünme, kurma geleceğin toz pembesinin hayalini. Hayat denen bu fıtratta yanılmak da var, başarmak da. Ta ki en sevdiğin şeydir hayatın insanları yanıltmasını. Gün geçtikçe öfken birikiyor, içindeki sesler artık diyalog halindeler. Biri düş yollara diyor, bir diğeri sakın gitme, aldanma diyor. Sonra tekrar bir karamsarlık başlıyor. Hayatındaki her şeyin boşluğa doğru sürüklendiğini düşünüyorsun. İçindeki sesin bile kararsızlığına duymaktan bile yavaş yavaş tükendiğini hissediyorsun. Belki gece şehrin yollarına vurursun kendini. Belki bir sigara yakarsın, belki de başka bir şeye.
Boş ver, üzülme gibi boş laflar kullanan insanların aslında ne kadar boş olduklarının farkına varıyorsun. En yakınından, belki de kendi kendinden uzaklaşıyorsun. Herkesten, hatta kendinden gizlenmeye çalışsan bile tükeniyorsun. Dışarıda yansıtmak için uğraştığın ben iyiyim imajı ve yalancı gülümsemeler seni içten içe bitiriyor. Biri gelse şöyle, çıksa karşına düzeleceksin gibi geliyor. Ama diğer yanın hep yenilgileri hatırlatıyor. Aslında yapman gereken şey çok kolay. Gönlünün sesine kulak ver. Ne giden geri gelir, ne kalan eskisi gibi bekler. Hayat devam ediyor. Sadece daha fazla hissizleşmenden düş yollara.